İstanbul'da toplu ulaşıma zam yapıldı ve belirlenen rakamlar rekor düzeyde. Aslında var olan rekor da tazelendi diyebiliriz. Çünkü İstanbul'da son 4 yılda ulaşıma yapılan zam %477'yi buldu. Toplu ulaşımdaki yeni artış oranı %51,52. Taksi tarifeleri de değişti. Kısa mesafe ücreti 40 liradan 70 liraya çıktı ama bu zam taksicileri yine memnun etmedi.
Bir yerden bir yere giderken daha çok düşüneceğiz.
UKOME toplantısında artık sonuca varıldı. İstanbul'da toplu ulaşıma %51,52 zam yapıldı.
Şimdi otobüse bineceğiz. Aktarmalarla Bahçelievler'den buraya kadar zaten şu anda herhalde 15-20 lira harcadım.
Toplu ulaşım zam oranı %51,52 olarak belirlenmesinin ardından tam elektronik bilet fiyatı 9,90 liradan 15 liraya, öğrenci elektronik bileti 4,83 liradan 7,32 liraya çıktı.
Ben okula zaten otobüsle gidiyorum. O yüzden abonman yapmam belki.
Tam abonman ücreti yani mavi kart 777 liradan 1177 liraya yükselirken bu zamlarla birlikte İstanbul'da ulaşıma 4 yılda %477 oranında zam yapılmış oldu.
Minibüslere verdiğimiz para hiçbir şey yetişmiyor şu an. Zaten öğrenciyiz.
Yeni zam oranı ile birlikte minibüslerde kısa mesafe ücreti 7 liradan 12 liraya, öğrenciler için ise 5 liradan 8 liraya yükseldi.
Bizim için yeterli değil.
Metrobüs ücreti 14,69'dan 22,25'e, Marmaray'da ise en uzun mesafe ücreti 21,91'den 33,19'a yükseldi. Okul servis ücretlerinde ise en kısa mesafe ücreti 792 liradan 1300 liraya çıkarıldı.
Yani servise veremeyeceğiz gibi görünüyor bu sene.
Şu anlık yeterli. Ya ufak da olsa bir mutluluk var yani.
Oy çokluğuyla açıklanan karara göre ise taksilere %75 zam geldi. Böylelikle bindi indi ücreti 40 liradan 70 liraya çıktı.
Patronlar kazanacak, mal sahipleri kazanacak, biz gene sürüneceğiz.
%75 artan zam oranıyla taksimetre açılış ücreti 19,17'ye yükseldi. İstanbul Taksiciler Esnaf Odası Başkanı Eyüp Aksu oy çokluğuyla onaylanan zam teklifine tepki gösterdi. Aksu ve beraberindeki taksiciler zammı kabul etmediklerini söyleyerek salonu terk etti.
Sayın Başkanım, biz kontak kapatmak zorunda kalacağız. Kamuoyuna duyurulur.
Kontak kapatmayı düşünüyor musunuz?
Herkes kapatırsa mecburen biz de kapatıyoruz.